Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bu bölümde sizlere bütün dünyanın merakla beklediği anime MMORPG'si olan Blue Protocol'den bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce size bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Son dönemde videolardaki beğeniler gerçekten çok iyi gidiyor. Kanalda da bu ivmeyi zaten sizler de görebiliyorsunuz. Videoları beğenen, yorum yapan, kısaca bana destek olmak isteyen herkese çok çok teşekkür ediyorum buradan. Ve şimdiden siz de bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyerek videoya geçiyoruz. Buyursunlar. Blue Protocol nedir? Blue Protocol 2015 yılında Bandai Namco tarafından geliştirilmeye başlanan ve Unreal Engine 4 kullanan anime mmorpg oyunu. Oyuna tarihçe olarak bakarsak 2019 Temmuz ayında sunucu kapasitelerini test etmek amacıyla alfa, 2020 Nisan ve Kasım aylarında 2 adet kapalı beta yapmıştır. Blue Protocol son yapılan erteleme ile 2023 yılının ikinci yarısında çıkması planlanmaktadır. Bu sebeple bu yıl içerisinde son bir test yapılması amacıyla bir açık beta süreci kullanıcılar tarafından beklenmektedir. Oyun multiplatform olarak hem konsollarda hem PC'de çalışacak olup aksiyon combat sistemini kullanıyor. Blue Protocol ödeme opsiyonu olarak free to play, yani oynaması ücretsiz şekilde çıkacak ve 5 farklı dilde oynanabilecek. Bu diller arasında henüz Türkçe bulunmuyor. İleride eklenip eklenmeyeceği ile ilgili de bir bilgi vermek şu an ne yazık ki zor. 8 Aralık 2022 tarihinde Amazon Games, Blue Protocol'ün batıdaki yayın hakları ve ortaklık için Bandai Namco ile anlaşma yaptığını duyurdu. Oyun hem anime severler hem de mmorpg severler tarafından merakla bekleniyor. Blue Protocol'ün baş yapımcısı Sokichi Shimoka bu konu hakkında şöyle bir açıklama yaptı. Amazon'un Blue Protocol'ü yeni kitlelere ulaştırması, kalite ve ayrıntılara verdikleri önem örnek teşkil ediyor. Amazon Games ekibinin çok oyunculu oyunları çalıştırma konusundaki derin uzmanlığı, Amazon'un yayıncılık ve transmedya fırsatları onları batıda çıkacak Blue Protocol için ideal yayıncı yaptı. Oyunculara inanılmaz bir deneyim sunmak için birlikte çalışmaktan heyecan duyuyoruz. Şimdi Amazon'un online oyunlar konusundaki akıbetine ben bu kadar güvenmiyorum. Bunu kendi fikrim olarak söyleyeceğim. Gelelim şimdi oyunun hikayesi ve içeriklerine. Oyuncular Blue Protocol'de 1000 yıllık çatışma ve teknolojinin aşırı kullanımından sonra yıkımın eşiğine gelen bir dünya olan Ragnas'ta kahramanca bir yolculuğa çıkıyorlar. Oyuncular güçlü düşmanlarını yenmek için Flux adlı gizemli bir ışığı birleştirmeli ve onu kullanmalılar.
Oyuncular karakterlerini tamamen özelleştirebilir ve başlangıçta 5 benzersiz sınıf arasında seçim yapabilir. Oyun genel olarak PvE, meslekler ve hikaye üzerinden ilerliyor. Şahsi fikrim olarak söylemek isterim ki oyun akıcılığı ve oynanış mekanikleri ile epey kaliteli duruyor. Aksiyon combat sisteminin de katkısıyla vuruş hissiyatı ve benzeri dinamikler oyunda gayet tatmin edici düzeyde. Devam edecek olursak tıpkı WoW'da olduğu gibi oyunun sabit bir hikayesi var ve biz onu keşfetmeye, anlamaya çalışacağız. PvP severlere maalesef kötü haberi veriyorum. Oyunda şu an için tasarlanmış hiçbir PvP içeriği bulunmuyor. Oyun tamamen PvE oyunu olacak şekilde tasarlanmış. Açıkçası ben bu durumu da takdir ettim. Sadece konmuş olması için dandik PvP içerikleri koymak yerine hiç koymamak ve daha iyi oldukları yönü geliştirmek bence gayet iyi bir seçim. Oyuncuların ilgisini kaybetmemesi açısından hikaye tam anlamıyla gizli tutuluyor. Bu sebeple ben de sizlere bu konu hakkında daha fazla bilgi veremiyorum. Zaten bilmiyorum. Ancak oyunla ilgili birçok bilgiye sahibiz. Öncelikle oynanabilir sınıflardan bahsetmek istiyorum. İlk sınıfımız Blade Warden, Tank. İkinci sınıfımız Keen Strider, Range DPS. Üçüncü sınıfımız Twin Striker, Melee DPS. Dördüncü sınıfımız Spellweaver, Elemental Range, büyücü sınıfımız olarak geçiyor. Beşinci sınıfımız ise Foebreaker, elinde büyük bir hammer kullanan ikinci melee DPS sınıfımız. Bu sınıfların tamamının kendine göre supportif özellikleri var ve doğal olarak oyunda kimse zorla support oynamak zorunda bırakılmıyor. Oyunda karakter oluşturma ekranı da oldukça detaylı yapılmış. Karakter kişiselleştirmeyi sevenler için bu ekran oldukça tatmin edici durumda. Ayrıca bomba haber olarak söyleyebileceğim oyunda karakter değiştirme şeklinde bir seçeneğiniz de mevcut. Evet, yanlış duymadınız. Yani ben büyücüyü beğenmedim, biraz da tank oynamak istiyorum dediğinde değişiklik sağlayabiliyorsunuz. Oyundaki NPC'lerin birçoğu seslendirilmiş durumda ve oyunda ciddi bütçe oluşturan etkenlerden birisi de oyun içi sinematikler olduğu açıklanıyor. Her boss'tan sonra, hatta bırakın boss kesmeyi, basit bir quest sonunda bile çok görkemli ve güzel bir anime sinematik devreye girip sizi hikayeye bağlıyor. Bu şekilde anime izlemeyi seven ancak mmorpg oyunu oynamamış kişilerin oyuna bağlı tutulması sağlanırken bir yandan da biz mmorpg severler oyunun dünyasının içine çekilmeye çalışılıyor. Oyunda Guild Wars 2'de olduğu gibi elle dodge mekaniği çok önemli yer tutuyor. Oyunda PvE içerikleri solo dungeonlar, 6 kişilik dungeonlar ve 20 kişilik raidler bulunmakta. Dungeonlarda özellikle gizlenmiş bazı kutular, bazı özel bölgeler ve özel bosslar mevcut. Bunları keşfederek achievement puanınızı yükseltebilirsiniz. WoW'daki Glory achievement'ları gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Oyunda ayrıca çeşitli zorluklarda PvE arena sistemi de mevcut. Siz içeride durdukça moblar geliyor ve sürekli gelmeye devam ediyor. İlerleyebildiğiniz yere kadar ilerleyip buna göre ödül alıyorsunuz. Arkadaşlarıyla beraber oynamak isteyen kişiler için de level scale dediğimiz sistem oyunda mevcut.
İstediğiniz seviyeden istediğiniz kişilerle parti kurup beraber hareket edebilirsiniz. Gelelim oyundaki bineklere. 2023 yılında çıkan bir MMORPG oyunda tahmin edebileceğiniz gibi binek sistemi de bulunuyor. Bir yerden bir yere sadece ilk aşamalarda yürümek zorundasınız. Bunun dışında oyunda belli bölgelerde teleporter sistemi de mevcut. Bir yerden bir yere ilk gidişinizde oraya normal yollardan gidip keşfetmeniz gerekiyor. Keşfettikten sonra bölgede teleporter varsa onu kullanarak ışınlanabilirsiniz. Ayrıca karakterlerin koşma hızı da oldukça tatmin edici diyebilirim. Zaten doğuda yapılmış MMO'larda bir hız söz konusu arkadaşlar. Bu tarz bir oyunu oynayan oyuncular bir şeyler yapmak için gidilen yolda çok fazla vakit geçirmeyi de sevmezler. Doğal olarak onu da o şekilde tasarlamışlar. Oyundaki craft sistemine gelecek olursak, craft sistemi herkes tarafından kullanılabiliyor, hatta kullanılmak zorunda. Craft yapmak için başlıca oyun parası ve craft için gerekli olan materyalleri toplamanız lazım. Oyunda craft çok çok önemli bir yer tutuyor. PvE içerikleri yapsanız, hatta bossları kovalasanız bile crafting konusunda da kendinizi geliştirmek zorundasınız. Craft için gerekli materyallerin yer yer sizi grind yapmak zorunda bırakacağını da hatırlatmak isterim. Benim oyunla ilgili fikirlerim özellikle sinematikler ve oyunun yapımını kaliteli ve başarılı buldum. Vuruş hissiyatı da gayet iyi gözüküyor. Şahsen anime kültürünü çok seven birisi değilim. Ancak MMORPG'lerde grafik benim için ikinci planda duruyor ve oyunun anime tarzı grafikler kullanması beni hiç rahatsız etmiyor. Hatta genel olarak hoşuma gittiğini bile söyleyebilirim. Craft sistemi, PvE arena, dungeonlar, raidler derken oyun bence oynanmaya, en azından denemeye değer. Oyunla ilgili kafamdaki tek ve en büyük soru işareti free to play olması. Oyunu ilk aşamada denemek için çok güzel bir fırsat yaratsa da oynaması ücretsiz MMORPG oyunlar garip shop içerikleriyle bir anda çok tatsız bir hal alabiliyor. Bunun örneklerini daha önce de gördük. Pay to win olmayacağız diye çıkan birçok oyun aradan belli bir süre geçince bu sözlerini unutuyor. Oyunda PvP'nin sıfır noktasında durması da konuşulması gereken ikinci bir konu. Daha önce de söylediğim gibi zorlayan bir PvP konmasından kesinlikle daha iyidir. Ancak PvP olmadan MMORPG olmaz şeklinde düşünen kişiler de muhakkak olur. Açıkçası ben onlardan değilim. Piyasada başarılı olan Final Fantasy, World of Warcraft gibi oyunlarda PvP ya hiç bulunmuyor ya da çok arka planda tutuluyor. Bu konudaki fikrinizi cidden merak ediyorum. Sizce PvP bir MMORPG'de şart mıdır? Sizce neden PvP'si olmayan oyunlar daha çok oynanıyor? Bu sadece tesadüf mü? Blue Protocol genel topluluk yorumlarına göre gelmiş geçmiş en kaliteli anime MMORPG'si olarak betimleniyor. Sizce de öyle mi? Hem PvP konusundaki hem de oyunla ilgili fikirlerinizle yorumlarda buluşalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, bildirimler için zile tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.